Merhaba değerli dostlar, Haber on kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, U N H C R, Cuma günü yaptığı açıklamada, iki bin yirmi Aralık ayında yapılan seçim sonucunda şiddetin artmasından bu yana Orta Afrika Cumhuriyeti'nde iki yüz binden fazla insanın çatışmalardan kaçtığını ve yaklaşık yarısının Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne geçiş yaptığını bildirdi. Reuters'ın aktardığı habere göre, Rusya tarafından desteklenen Bangui yönetimi ile milis gruplar arasında çatışmaların artması en çok sivillere zarar verdi. Bölge kaynakları, Rusya destekli hükümetin, ülkenin yaklaşık yüzde otuzu üzerinde kontrol sahibi olabildiğini belirtiyor. Ülkenin geri kalan yüzde yetmişi ise çeşitli milis gruplar tarafından kontrol ediliyor. Çatışma, Anayasa Mahkemesi'nin François Bozize yirmi yedi Aralık iki bin yirmi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adaylığını engelleme kararıyla şiddetlenmişti. Seçimlerde üçüncü olan eski Başbakan Martin Ziguélé Cuma günü yaptığı açıklamada, her gün ülke çapında çatışmalar yaşandığını, bunun şehirler arası hareketi engellediğini ve daha fazla insanı kaçmaya ittiğini söyledi. Elmas, kereste ve altın bakımından zengin topraklara sahip olan yaklaşık beş milyonluk ülke, iki bin on üç isyanının eski Cumhurbaşkanı François Bozize'yi devirmesinden bu yana istikrarsız durumda. Ülkede uzun süredir Rusya ve Fransa gibi dış ülkelerin etkinliği artıyor.
Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.